Evet, yaylada Mustafa kardeşimizin misafiri olduk bugün. Sizlere onun hikayesini anlatmıştım. Kendisi iki üniversite mezunu. Radikal bir kararla köye dönüş kararı alıyor ve şu anda köyde 12 tane kuzuyla başladığı sürüye şimdi gördüğünüz gibi 100'e yakın koyunla burada hizmet vermekte. Kendisini sizlere taşıdığımızda onun hayat hikayesine ben burada biliyorsunuz tesadüfen denk gelmiştim. Şimdi bugün kendisinin misafiri olduk. Çok da güzel ağırladı bizi. Sürüyü. Mustafa merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Şu anda yeni indin dağdan aşağı. Yayladayız zaten biz.
Yayladayız evet. Meradan yeni geldik. Artık akşam saati oldu. Hayvanlarımızı içeri kapatacağız. Yusufeli Çevreli Çamlıbel 2100 metredeyiz şu anda.
Şimdi senin hikayeni 15 gün öncesinde biz biliyorsun ulusal medyaya da taşıdık.
Evet, bu konuda da çok size müteşekkirim. Çok sağ olun gerçekten de.
Çok da güzel geri dönüşler de oldu.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Evet.
Olumlu, olumsuz her yerde olacaktır yorumlar ama çok sayıda olumlu yorumlar okudum ben.
Tabii ki. Yani izleyen arkadaşlara, olumlu olsun, olumsuz olsun, yorum yapan arkadaşlara, insanlara gerçekten teşekkür ediyorum. İzlemeleri bile beni yeterince onure etti. Sizin de özellikle beni ulusal medyaya, basına taşımanız benim için tabii ki ayrı bir onur kaynağı oldu. Bu konuda da size teşekkürlerimi sunuyorum yani.
Ben de teşekkür ederim. Mustafa, şimdi iki üniversite mezunusunuz. Kısaca bir insanlar daha detaylı tanısın.
Evet.
Çünkü genel bir, bir buçuk dakikalık bir videoda belki tanıyamamış olabilirler.
Evet.
Senin böyle kendinin bir hayat hikayesini anlatabilirsin. Kısa bir.
Tabii ki. 32 yaşındayım.
Evet.
Doğma büyüme Ankaralıyım.
Evet.
Daha sonra işte siyaset bilimi ve kamu yönetimini kazandım. 4 yıl orada eğitimimi tamamladıktan sonra aynı zamanda sosyoloji okudum bu süre zarfında. Yurt dışında bir dil eğitimi için 6 ay kadar bir serüvenim oldu. Bundan sonra tabii geldim, sınavlara çalıştım. Fakat tabii nasip kısmet değilmiş. Olmadı. Olmadı fakat tabii ki bu süreçte farklı alanlara da yöneldik. Yönelmedik değil. Benim içimde her zaman için bu toprağa, bu coğrafyaya, bu doğaya, işte bu hayvanlara bir aşk vardı. Bunun şeyinde nedir? Kapsamında işte bir adım atalım dedim. Biraz da tabii ki bir adım oldu benim için. Şöyle söyleyebilirim. Memur bir aileden geldiğim için Çok kolay olmayan bir adım oldu. İşte traktörümüzü aldık. İşte 12 tane koyun aldık. Daha sonra işte böyle ufak bir hayvanları barınmasını şey yapmak için ufak bir çadırımı aldım. Tabii ki zamanla bu çadır yetmez oldu. Daha sonra köyde bir büyük bir işte ahır yaptık. Öte yandan işte bunu da yine tabii ki geçici olarak yaylacılık faaliyetlerinde kullanıyorum. Yani bunları söylemek istiyorum genel olarak.
Şimdi mesela iki üniversite okudun.
Evet.
Bir kaymakamlık hayali de vardı içinde.
Tabii ki ister istemez vardı.
Şimdi olmadı diyelim.
Evet.
Peki mesela okumaya halen daha devam ediyorsun.
Evet tabii ki yani sınava çalışma sürecim çok verimli olmasa da bir yandan sınava çalışıp bir yandan da tabii kendimi geliştirmeye çalışıyorum burada.
Peki mesela ne kadar kalacaksın? Şu anda Çuvar Yaylası'ndayız biz.
Evet, zaten yaklaşık 10 gün önce senenin ilk karını gördük. Yani bu yaylaya tamamen kar oturana kadar sanırsam işte Kasım aylarına kadar yine buradayız. Çünkü meranın durumu, otlağın durumu güzel. Havanın serin olması vasıtasıyla da hayvanlar daha iyi hem besi alıyorlar doğal, organik olarak hem de en iyi şekilde merayı değerlendirmeye çalışıyoruz yani.
Şimdi aşağı indiğin zaman orada da aynı şekilde bu faaliyete devam edeceksin köyün merkezinde.
Evet. <laughs>
Peki arttırmayı düşünüyor musun sürüyü?
Tabii ki yani
Yani zor oluyor mu ya da arttırdığın zaman daha mı zor oluyor kontrol etmek?
şöyle söyleyeyim, arttırmamız gerekli. Çünkü bizim burada yani 10 tane hayvanın peşine gittiğim zaman da 100 tane hayvanın peşine gittiğim zaman da benim için aynı vakit ve aynı işçilik, emek ister ister. Hani tabii ki 100 tane hayvan biraz daha işçilik ve emek istiyor ama tabii ki kar maksimizasyonunu da en üst noktada tutmam gerekiyor benim. Onun için tabii ki yani bir insanın tek başına bakabileceği ortalama hayvan sayısı bu coğrafya için eğer konuşursak 150 civarı koyundur. Hedefim yine 150 civarı koyunla bu işe devam edebilmek yani. Çünkü
Şimdi koyunun cinsi nedir mesela şu anda?
bunlar kıvırcık ve yani tam o orijinal kıvırcık değil ama yani Tahirova kırmalarını görüyoruz.
Yani elindekinin yani karma mı nedir?
Kıvırcığı görüyoruz. Genellikle bu şekildeler kendi. Geçen bu şeye fotoğrafım vardı. Buradan başlayayım torunlarım herhalde. Onlar gelmişti de Rize'deki uşaklar. Abi dedi fotoğrafı dedi ayı görüntüler.
Ali Gül'ün gerdenliğin yolun arasında böyle bir şey vardı da aşağı doğru abi bir saplama gibi bir şey var gibi orada. Oraya zaten geçen bir dedim, oraya götürecek bir şeyler koyak dedi. Kafanda şey, kafanı oraya koyalım. Gelmiş oraya ya. Gelmiş. <laughs> Videosu var. Atar. Haydi. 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 Şurası güzel abi herhalde. Orada şey yapalım.
Şimdi yaylada Mustafa kardeşimizle beraberiz.
Alo. Gel. Gel benim güzel.
Şu anda sürüyü çağırdı.
Gel bak.
Sürü zaten çok sadık kendisine.
Gel. Hadi gidelim.
Yavaş yavaş gelmeye başladı.
Gelin bakalım. Gel. Gel. Gel benim yavrum. Hadi. Hadi gidelim. Gel. Hadi. Gel güzel yavrum. Gel benim güzel. Gel benim. Hadi gel. Ha, ha. Hadi bak. Gel.
Şimdi elimizdeki bu sürüdeki ırk hangisi daha verimli olur ya da şu anda burada hangi ırkları görebiliyoruz?
Yani ben şöyle söyleyeyim. Elimizdeki ırk Tahirova kıvırcık kırması bir ırk. Tabii ki burada mesela Yusufeli için konuşursak denenmiş bir ırk değil. Fakat biz bunu Şavşat ilçemizden almıştık. Bir üretici amcamızdan, abimizden. Yani oraya adaptasyon sağlamış. Çünkü onlar da uzun yıllardır bu ırkla devam ettiği için. Yani ırk olarak açıkçası ben hayvanlarımdan memnunum. Tabii ki bölgemizin orijinal yerel olarak ırkı Hemşin koyunudur. Bu coğrafyaya ait olarak. Fakat bu hayvanların da adaptasyonunun iyi olduğunu düşünüyorum. Yani zaten buradaki asıl aslında mevzunun da şu olduğuna kanaat getirdim. Baktığımız zaman yani hangi ırk olursa olsun meradan yararlanmamız gerekiyor. Çünkü şu anda artık Ekim ayındayız. Kasım ayına gireceğiz. Koskoca yaylada tek başıma kalıyorum. Neden diye soracak olursanız bunun tek bir cevabı var. Tabii ki de bu hayvanlar için, bu meradan yararlanabilmek için yani başka bir şeyimiz yok. Yoksa yani insan tabii ki evinde sıcak yuvasında ailesiyle birlikte vakit geçirmek istiyor. Kendi özel alanında çokça dinlenmek istiyor. Fakat hayvanların refahı şu dönemde Bizim için, benim için daha önemli olduğundan dolayı bu mevsimde de işte bakalım Kasım ayında da hava koşulları izin verdiği sürece burada merada, otlakta hayvanların özgürce yayılmasını sağlamamız gerekiyor.
Biraz önce çok güzel bir şey dedin. Dedin ki şu anda yaylada tek başımayım dedin.
Evet.
Şu anda mesela sen de olmasan burada, sen eğitimi yani önündeki hedefleri bırakarak buraya geldin.
Evet.
Gerçi eğitimini bırakmadın. Eğitimi tamamlayarak buraya geldin.
Evet, doğru.
Hedeflerini diyelim şu anda biraz da olsa askıya alarak buraya geldin. Şu anda mesela sen gelmeseydin bu köyümüzde mesela bu faaliyeti göremeyecektik.
Öyle tabii ki. Yani bu evet.
Yani bu yayla şu anda bomboş olacaktı bu mevsimde.
Kesinlikle öyle maalesef.
Yani bir nevi de olsa sen burayı şu anda hem koruyorsun, yaylayı da koruyorsun hem de burada bu faaliyetin olmasını, tarımcılığı da sağlıyorsun.
Evet. Öyle tabii ki. Yani burada en azından bir yayla, yani her köyün, Yusufeli 52 köyden oluşan bir ilçe. Her köyde bir tane insan yaylada durduktan sonra nedir? Hem asayiş anlamında bir problem oluşmayacaktır. Hem de gelenek, görenek, örf, adet bir şekilde devam edecektir. Yani yeter ki bir insan bu işi yapsın. Her köyden bir insan çıksa keşke. Yani benim temennim o yöndedir. Bir bacadan bir duman tütse o bile köylü için, insanlar için çok büyük bir şey olması gerekir. Kıvanç kaynağı olması gerekir.
Dumanın tütmesi lazım diyorsun yaylada, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet. Mustafa çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki tekrar geldiniz.
Bizleri bugün misafir ettin.
Evet. Kapımız,
Biz de seninle beraber yine bu güzel yaylaya geldik. Buraları tanıtmak hem de burada işte görüyorsunuz aralarındaki bağ ne kadar güçlü bir bağ da oluşmuş.
evet.
Şöyle
Kapımız açık herkes için. Buyursunlar, gelsinler, çayımızı içsinler, muhabbet edelim. Yani her zaman için insanlara kapımız açık. Bunları söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum bana da vakit ayırdığınız için ve değerli izleyicilere de teşekkür ediyorum. Umarım onları sıkmamışızdır, şey yapmamışızdır. Sabırla izledikleri için onlara teşekkürlerimi sunuyorum.
ben teşekkür ediyorum. Yusufeli'den bir saat sonra bu güzel ortamda buluyorsunuz kendinizi. Olur da gelmek, görmek isterseniz eğer Yusufeli'den çıktıktan sonra Peterek Köyü'ne, ardından vadinin çok güzel ormanla iç içe dereye yukarıya doğru devam ettiğinizde işte bu güzel ortama geliyorsunuz. Buraya gelmişken de Mustafa kardeşim genelde burada oluyor. Olur da gelip ziyaret etmek, bir çayını içmek isterseniz kendisine burada gelip çok güzel sohbetine, muhabbetine katılabilirsiniz. Çuvar Yaylası'ndaydık.
Manzara eşliğinde çayımız ücretsizdir yani, gelsin buyursunlar.
Evet.
Kapımız açık her zaman için.
Teşekkür ediyorum ve bugün noktayı koyuyoruz.
Bir başka videomuzda Yusufeli'nin yine çok güzel köyleri, yayları aynı bugün burada olduğu gibi sizlere tanıtmaya devam ediyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, aşağıda Mustafa kardeşimizin misafiri olacağımızı söylemiştik. Şimdi aşağı ahılın olduğu yere indik.
Ya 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 gel yavrum. Ya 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 ya.
Şimdi muhteşem bir görüntü var.
Ya ya ya
Mustafa seslenmeye başladı ve sürüyü görüyorsunuz.
Ya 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 ya.
Bu kadar güzel bir bağlılık olur. Koşa koşa geliyorlar adeta.
Gel benim bir tane. Gel yavrum. Gel. Ya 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 ya.
Biliyorsunuz Mustafa iki üniversite mezunu kendisi. Ama hayallerinde kaymakamlık vardı.
Hadi yavrum.
Şimdi burada Peterek köyünde, kendi köyünde döndükten sonra çobanlık yapmaya başladı. Ve işte o güzel sürü kavuşma anı, nasıl koşa koşa eve geliyorlar.